Sence beğenir mi?
Akşam Cihan beni istemeye geliyor. Gözün aydın. Akşam beni istemeye geliyorsunuz.
Ama benim anlamadığım Hançer nasıl böyle bir şeyi kabul ediyor? Sen nasıl böyle bir şeye razı oluyorsun? Abi sen iyi misin?
Damadın kahvesine başka ne konuluyordu?
Ya Beyza saçmalama.
Modumu düşüremezsin benim. Bugün dünya benim etrafımda dönüyor.
Vaktiyle seni boşuna seçmemişim. Mert kızsın. Sözünde durdun. Keşke elini de çabuk tutsaydın da bu bebek de Cihan'dan olurdu. Şu çektiklerini de çekmeyi verirdin.
Cihan en güzelini seçmiş yine benim için.
Dizimizin yeni bölümünde Beyza, Cihan ve Hançer'e ve tüm aileye dediklerini yaptıracak. Hançer ise Beyza'nın yuvası dağılmasın diye tüm söylenenleri tek tek yapacak. Ama Hançer'in iyi niyeti kendisinin sonunu getirmiş olacak. Beyza yüzünden Hançer'e acı bir son bekleyecek. Ama bu ihtimali de unutmayalım ki gerçekler ortaya çıkarsa Hançer ve Cihan aşkı sonsuza dek bitmeyecek. Sıla sayesinde gerçekler ortaya çıkınca Cihan'la Hançer tekrardan kavuşacaklar. Peki Sıla gerçekleri nasıl ortaya çıkaracak? Hemen gelelim bu soruya. Önceki bölümde de Sıla Gurur bebeğin odasına girmişti ve Sıla buradaki eşyaları araştırdığında bir kartvizite ulaştı. Burada Doktor Füsun Kaba'nın adı yazılmaktaydı. Büyük ihtimalle Mukadder bu doktorla işbirliği yaptı ve Mukadder D N A testi sonuçlarını bu kadın aracıyla değiştirdi. Ama bu gerçeği şimdilik kimse bilmiyor. Sıla gerçekleri öğrenir öğrenmez hemen Cihan'ın yanına gidecek ve Cihan'ın annesinin gerçek yüzünü ona göstermiş olacak. Bu sayede Cihan tüm gerçekleri öğrenmiş olacak. Cihan Beyza ve Mukadder'e hak ettiği cezayı verecek. Ayrıca Sinem tüm gerçekleri Cihan'a anlatacak. Sinem sayesinde Cihan Hançer'in kendisinden hamile kaldığını, bebek bekliyor olduğunu öğrenecek. Çünkü Sinem Melih'le evlenmek için bu gerçeklere dayanamayıp Cihan'a söyleyecek. Sonunda gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Hançer'le Cihan kavuşacak. Ama sonrasında Hançer maalesef ki ölecek. Çünkü Hançer'in günlüğünde veda konuşmaları yapması onun öleceğinin en büyük kanıtıdır. Eğer senaristimiz olan Nazmiye Yılmaz hepimize bir sürpriz yaparsa Hançer her şeye rağmen yaşamaya devam edip Cihan'la mutlu olacaklar. Bu mutluluğa bir çift daha eklenecek. Bunlar Sinem ve Melih olacak. Sinem ve Melih sonunda kararlarını verecek ve evlenip hayatlarını yeni bir başlangıç yapacak. Hemen sonrasında Sıla ve Engin de evlilik kararı alacaklar. Bunun sonucunda dizide harika güzel bölümler bizleri bekliyor olacak.
Peki arkadaşlar, sizce Sıla Mukadder'in D N A test sonuçlarını değiştirdiğini ne zaman öğrenecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.